Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli izleyicilerimiz. Mübarek Ramazan ayınızı tebrik ediyoruz. Rabbim bu ayı hayırla geçirmeyi bizlere nasip etsin. Yeni bir Ümmetin Renkleriyle programıyla daha karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ümmetin her köşesini muhabbetle ve samimiyetle ele aldığımız Ümmetin Renkleri programımızda bugün yine çok özel bir konuğumuz var. İDDEF İcra Kurulu Başkan Yardımcısı Muhammed Taşarın hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah hocam.
Hamdolsun, şükürler olsun. Elhamdülillah Rabbil Alemin diyoruz.
Ben hocam uzatmadan programa geçmek istiyorum direkt.
Estağfurullah. Buyurun.
Ve hemen şöyle başlamak istiyorum hocam. Ramazan-ı Şerif ayı bizim için e, niye bu kadar önemli hocam? Yani e, ümmet coğrafyasında siz de birçok ülkede e, seyahatlerde bulunuyorsunuz, çalışmaları yerinde takip ediyorsunuz. E, birçok e, ülkeye de gidiyorsunuz bu süreçte, biliyoruz hocam. E, peki bu anlamda yani ülkemizde ve ümmet coğrafyasında Ramazan ayına dair düşünceler neler, nasıl yaşanıyor? Bu konuda biraz bilgi almak istiyoruz hocam.
İnşallah. Elhamdülillah Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Öncelikle Allah'ımız Celle Şanuhu Hazretleri bu Ramazan ayını hakkıyla idrak edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Şuuruna, farkına ve bilincine vararak bir Ramazan geçirmeyi bizlere nasip eylesin. Ve nihayetine de ulaşıp bayramı ümmetle birlikte yapmayı bizlere nasip eylesin diyorum. Çünkü ömür çok kısa ve ecel aniden gelebilir. Sizin yaşınıza bakmaz. Programınıza, planınıza bakmaz. Ecel bir bakmışsınız başınızın üzerine gelmiş ve sizi alıp götürmüş. Nitekim bizim birçok arkadaşımız çok yakın tarihlerde vefat ettiler. Bunların arasında kırk iki yaşında olan çok saygıdeğer bir arkadaşımız vardı. Recep Baran Hoca Efendi. Hem sınıf arkadaşımdır hem Antalya'da çok önemli görevlerde bulundu. Vefat, vefat etti kırk iki yaşında. Halbuki normal şartlarda kırk iki yaşındaki bir insan ölümü hiç yaklaştırmaz kendisine. Dolayısıyla ölümün yaşla alakası yok. Öncelikle bunu bilelim. Bu bakımdan her an hazırlıklı olmak lazım. Ramazan'a gelince, Ramazan ümmet coğrafyasında nasıl kutlanır? Ümmet coğrafyasında nasıl karşılanır? Ülkemizi zaten biliyoruz nasıl karşılandığını. Bazı şeyler vardır, mekanlar çok özeldir. Bazı zamanlar vardır, çok özeldir. Dolayısıyla bazı insanlar vardır aynı şekilde çok özeldir. Hatta bunu genişletebiliriz. Bazı sular vardır, özeldir. Bazı taşlar vardır, özeldir. Her taş bir mi?
Tabii.
Her insan bir mi? Her ağaç bir mi? Hiç birbirine benzemez. Allah'ımız muhtelif bir şekilde yaratmış bunları. Ve herkese farklı görevler yüklemiş. Mesela insanlar arasında Peygamber olmak değil mi? Başka bir şey yani. Peygamber çalışarak olunan kesbi bir şey değil. Allah'ın vermesiyle, seçmesiyle vehbidir.
Lütfetmesi.
Allah'ımız hibe eder onu. Seçtim der, bu olur, biter. Ama o insan peygamber olduktan sonra artık özeldir. Dolayısıyla Ramazan ayı da öyle bir ay ki özel bir aydır. Diğer aylara benzemez. Ramazan ayının özel oluşunun sebebi ise Allah'ımız öyle buyuruyor. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an. O Ramazan ayı öyle bir aydır ki onda Kur'an indirildi. Kur'an indirildiği için o ay özeldir. Kadir Gecesi Ramazan'dadır, özeldir. Dolayısıyla bu aylar, bu mevsimler geldiği zaman değerlendirmek lazım. Tıpkı insanın kendi hayatında evreler olduğu gibi. Mesela siz ilkokula başlama yaşında eğer ilkokula başlamamışsanız aradan beş yıl geçmiş olsa sizi bir daha ilkokula almazlar.
Tabii.
Halk eğitime git diyecekler size. Bak vaktinde gitmediniz. Yani o vakti kaçırdınız. Yani bunun gibi basit bir örnek bu. Ee, işte bir musabakanın saati vardır. Siz de o musabakayı izlemeyi çok arzu edersiniz. Bu futbol musabakası olabilir, güreş olabilir, boks olabilir, herhangi bir bilgi yarışması olabilir. Olabilir, olabilir. Ama siz de ona metfun bir insansınız ve arzu ediyorsunuz ki ben bunu kaçırmayayım. Ama o arada uyku geldi, sizi vurdu. Bir uyandınız ki bitmiş. O zamana matuf bir şeydi.
Evet.
O zaman da siz uyanık olacaktınız. Uyanık olmadınız, tren kaçtı.
Kesinlikle.
Dolayısıyla Ramazan ayında da uyanık olma vaktidir. Nasıl? Hem bedenen hem psikolojik olarak hem de sosyolojik, yani toplumsal olarak uyanık olmak durumundayız. Allah'ımız Ramazan'a çok önemli e, zamanlar yüklemiş ve Ramazan'a kıymet vermiş, değer vermiş. Mesela normal vakitte siz bir sevap işlediğinizde bire on verilir. Ne var? Ne verdiniz? bir lira sadaka tasadduk ettiniz. bire on yazılır size. Ama Ramazan'da bire yedi yüz. Mesela namaz kılıyorsunuz. Evde namaz kıldınız. Kabe'de namaz kıldınız, değişti. Mescid-i Aksa'da kıldınız, fark etti. Ravza'da kıldınız, ortada başka. Her birinin kendine has özel özellikleri var. Allah'ımız oraya önem atfetmiş. Bu önemden ve özellikten dolayı da o anda yapılan ibadetler sizi çok kazandırıyor. İşte mesela metal. Onlarca, yüzlerce metal var. Altın da bir metal ama farklı.
Evet.
Platinyum bir metal ama farklı bir metal. Titanyum bir metal. Boksit bir metal. Bakır bir metal. Gümüş de öyle. Ama demir de bir metal. Bir kilo demirle bir kilo altın bir mi şimdi?
Değil tabii ki.
Bunun gibi. Taşlar da öyle.
Taş var, zebercet. Taş var, zümrüt. Taş var, elmas. Ama bir de var çakıl taşı. O da taş, o da taş. Dolayısıyla Ramazan bir, Kur'an-ı Kerim kendisinde indirildiği için özeldir. Niçin? Çünkü Kur'an-ı Kerim son peygambere indirilmiş olan insanlığın hem dünya hem ahiret hayatını tanzim eden bir kitaptır. Allah kelamıdır da ondan. Şimdi bunu İbrahim Yetimova yazsaydı bu kitabı tabii kıymetliydi. Ben de yazsam bu da kendine has ait bir kıymeti vardır mutlaka. Veya bir profesör, bir bilim adamı, bir ilim adamı bir kitap yazıyor mesela, değil mi? Buna biz kıymetsiz diyemeyiz. Ama kitaplar içerisinde Kur'an'a biz böyle diyebilir miyiz? Sıradan bir kitap.
Kes, hayır.
Diyemeyiz.
Katiyen.
Dolayısıyla Kur'an Allah kelamı olduğu için, kelamullah olduğu için, Kur'an Ramazan ayında indirildiği için Ramazan ayında bir özellik var. Özellik bundan kaynaklanıyor. Birincisi bu. Allah kelamı onda inmiş. Kadir Gecesi onda. E bundan dolayı da kıymetli. Şimdi Ramazan ayında Allah'ımız bize özel bir program hazırlıyor. Nedir bu program? İmsaktan iftara kadar bir şey yemeyeceksin diyor. Bak bir özellik kazandı. Bu da bir özelliktir. Ne özelliği? Allah'ın bir emrini, bir farzını icra edilecek ayı da onun için. Ramazan'da tutacağınız bir oruçla Ramazan'ın dışında tutacağınız bir oruç asla bir değil.
Evet.
Biri nafiledir. Tuttuğunuz sevap kazanırsınız. Nefsi de olabilir. Hava atmak için de olabilir. Rejim yapmak için de olabilir, değil mi? Ya bir zayıflamak istiyorum, bir on gün sıralı oruç tutayım dersiniz. Bir sürü niyet karışır içerisinde ve hepsinde riya olma ihtimali olabilir. Ama Ramazan'da riya yok. Neden? Çünkü farz ibadet. Farz ibadetlerin hiçbirisinde riya olmaz. Allah'ın emri olduğu için zaten açıktan yapılması gerekir. Namaz öyle, hac öyle, zekat öyle, oruç öyle. Bunların hepsinin açıktan yapılması gerekir. Yani gizli yapayım, öyle bir şey yok.
Hem de tebliğ niteliği taşır.
Namaz, tabii namazı açıkta cemaatle kılacaksınız. Allah öyle emrediyor. Riyasız bu. Çünkü Allah'ın emrini icra ediyorsun. Ama riya karıştırabilir misin? Karıştır. Ben emri yerine getirdim. Riya da karıştı. Sevabımı alırsın ama riyadan dolayı ceza alırsın. O ayrı bir konu. Evet. Fakat normal ibadetler öyle değil. Ramazan ayı bizim için çok önemli bir aydır. Önemli bir mevsimdir. Tam hasat dönemidir. O açıdan ecdadımız bu ay geldiği zaman genelde çalıştırıyorsa işçisini rahatlatmıştır. Çalıştırıyorsa işçisine ekstra para vermiştir. Zekatını bu aya tahsis etmiştir. Halbuki zekat biliyorsunuz Ocak ayında diyelim zengin oldunuz. Bir dahaki Ocak ayında siz zekat vermek durumundasınız. Bir yıl geçecek üzerinden.
Evet.
Ama ecdat demiş ki ya biz öyle yapmayalım. Tamam, paramın üzerinden sekiz ay geçti. Ben farz edelim ki on iki ay geçti. Kabul ediyorum ama Ramazan'da zekatımı veriyorum. Uyanık adam. dört ay önceden zekatını vermiş oluyor.
Allah bana kırk tane verdi. Bir tanesini Ramazan'da vereyim, bire yedi yüz kazanayım. Uyanık adam. O halde toplumumuzda da bu mantık gelişmiş zaten. Bu bizde sanki tevarüs yoluyla gelmiş olan kartopu gibi bir nimet diyelim bize. Yani baklava gibi koymuşlar önümüze, yiyoruz tabiri caizse. Ecdattan böyle bir din de geldi bize. Kıymetini bilmeye Allah bizlere nasip eylesin.
Amin. Amin.
Şimdi e, zekatı bu ayda veriyorsunuz. bire yedi yüz kazandınız. Oruç zaten farz. Onu tutuyorsunuz. Orada ne kadar kazandığımızı Allah bilir. Efendime söyleyeyim. Kur'an okuyorsunuz. Hatimler biliyorsun, mukabeleler okunur. Niçin? E, Kur'an ayıdır. Onun için Kur'an okumak lazım. Başka? İnfak etmek lazım. Sadaka vermek lazım. Hayır hasenette bulunmak lazım. Bir gıda kolisi bir komşuna, akrabana, eşine, dostuna. Fakir olması şart değil. Yani bu e, fakire zekat verirsiniz, fitre sadaka verirsiniz de infak etmek için karşınızdaki kişinin fakir olması gerekmiyor.
Gerekmez.
Arkadaşınıza hediye, infak edebilirsiniz. Dolayısıyla yani sizden maddi olarak bir şey çıksın. Nefsiniz çıkmasın diye mücadele ediyor ama siz onu yenin. Onunla savaşın. Ona galip gelin. Ey nefis! Bu mal benimle ahirete gelmeyecek. Bana yetecek kadar malım var. Çoluk çocuğuma da yetecek kadar malım var. Bırak da bir iki koli arkadaşıma vereyim de ona. Ona galip gel ve bir iki koli erzak ver. Zekatını ver, fitreni ver, sadakanı ver. Daha zenginsen bir mescit yap. Daha zenginsen bir medrese yap. Daha zenginsen bir medresenin e, giderini üstlen. Değil mi? Orada aşçısı var, bekçisi var, yemeği var, içmesi var, elektriği var, suyu var. Üstlen. Ahiret işte sana. Pazardasın. Kazanabildiğin kadar kazan yani.
Rabbim inşallah kazananlardan
Ramazan, şu cümleyle bağlayacak olursak, Ramazan çok önemli bir aydır. Kur'an-ı Kerim onda indirilmiştir. Çok Kur'an okuyalım derim. Oruçlarımızı böyle fıkhi kurallara uygun bir şekilde tutalım. Ağzımıza kötü laf çıkmasın. Kimseyi kırmayalım, üzmeyelim. Vereceğimiz varsa vereceğim. Alacağımız varsa biraz esnek davranalım. İnsanlara infak edelim. Patronsak elemanlarımıza, çalışanlarımıza, bizim işimizde omuz omuza bizimle mücadele verenlerimize örnek veriyorum. dört bin beş yüz lira maaş mı veriyorsun? Bu ay altı bin lira ver. Ver yani, bir şey ver. Çoluk çocuğuna ikramda, izzette bulun vesaire. Dolayısıyla bu ay çok önemli bir ay. Şahsi anlamda, bireysel anlamda, bireysel planda çok önemli bir ay. Tam bir kazanç ayı. Ben şunu tavsiye ederim başta şahsım olmak üzere. Bu ayda verilen nimetler sağanak sağanak geliyor. Kovamızın kapağını açalım da dolsun.
olsun.
Buna mücadele. Ümmet e, Planında ise İDDEF'imizin yaptığı çalışmalar var. Bu İDDEF'imizin yaptığı çalışmalar köprü olma vazifesidir. Ee, bu güzel ülkenin, güzel milletinin yapmış olduğu bağışları alıyor. Bir başka ülkedeki yine Müslüman kardeşlerimize ulaştırıyor. Bu bağışlar orada medrese oluyor. Orada işte efendim söyleyeyim mescit oluyor, su kuyusu oluyor, erzak oluyor, başka şeyler oluyor ve sonuçta ortaya bir ilim erbabı, bir ilim adamı, medreseler zinciri ortaya çıkıyor. Dolayısıyla biz bir sivil toplum kuruluşu olarak bugün ümmet coğrafyasında son derece önemli görevler, önemli hizmetler icra ediyoruz. Bu hizmetlerin icra edilmesinde çok saygıdeğer bağışçılarımız vardır. Ben burada hasreten kendilerine teşekkür ediyorum. Bu çalışma inşallah kıyamete kadar devam eder. Öldükten sonra da sadaka-i cari olarak defterimiz kapanmaz, yazılmaya devam eder diyorum inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Biz teşekkür ederiz.
Programımıza devam edeceğiz diğer sorularımızla ama izleyicilerimiz için hazırladığımız bir V T R var hocam.
İnşallah.
Hep birlikte bu V T R'yi sizler için ekranlara veriyoruz.
Çok kıymetli kardeşlerim ve çok şerefli Müslümanlar. Şu anda Batı Afrika ülkesi Gine'nin Bofa şehrindeyiz. Buraya sabahleyin kalktık, erkenden geldik. Gelirken buradaki kardeşlerimize sizin selamlarınızı getirdik. Sadece kuru bir selamla gelmedik. Ayrıca bize buradaki ihtiyaç sahibi kardeşlerimize vermek üzere emanet etmiş olduğunuz Ramazan kumanyası yardımı çalışmaları kapsamında Ramazan ayında biz de şu anda bu emanetleri asıl sahiplerine sizin sebebinizle ulaştırmış olacağız. Allah razı olsun.
Sizce bir kırktan büyük olabilir mi? Bu bir kırktan daha büyük. Bu bir Gazze'de tebessüm, Yemen'de mutluluk demek. Afganistan'da umut, Suriye'de ümmet demek. Bu bir kırkın bereketi demek. Zekat ve fitre bağışlarınız için iddef nokta org.
Bir fidan gün gelir bir orman olur. Bir talebe gün gelir bir alim. Bir dua cennet olur. Bir zekat selamet. Her şey bir niyetle başlar. Zekat ve fitre bağışlarınız için iddef nokta org.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Taşeron hocamızla birlikte. Ee, hocam ben e, hızlıca diğer sorularımı da sorarak programa devam etmek istiyorum.
Buyurunuz. İnşallah.
Esasında V T R'de biz Gine'de yapılan birçok çalışmayı gördük. Sizden de çok kısa birkaç değerlendirme almak istiyorum. Gine'de yapılan Ramazan ayı çalışmaları ve Gine'de yine Mahmud Usta Osmanoğlu külliyemizin içerisinde başlatılan görme engellilere yönelik eğitim çalışması, ilim çalışması hakkında değerlendirmelerinizi rica ediyorum hocam.
Elhamdülillah. İnşallah. Yine de çok önemli bir eserimiz var. Bir camimiz var malum. altı yüz elli metrekare bir cami, kapalı alan. Açık alan yaklaşık üç bin dört bin metrekare civarında. Ve her zaman özellikle cumaları sürekli dolar orası. Sabah namazında dört beş altı saf olur. İkindi namazında cami son derece arkaya kadar dolar. Bayramlarda dolar taşar, camiler e, sokaklara taşar. Bir teveccüh var. Orada e, Mahmut Usta Osmanoğlu Külliyesi, içinde ikinci Abdülhamit Han Camii, Enes, Enes bin Malik İlkokulu diyelim. E, o medrese diyoruz biz. Oralarda medrese. Anlaşılsın diye ilkokul diyorum ben. Bu ilkokulda ayrıca çocuklar dağıldıktan sonra görme engellilere yönelik olarak bir çalışma başlattık. Ama bu çalışma durup dururken olmadı. E, Gine devletinin e, Konakri'de vermiş olduğu bir hizmet vardı. Görme engellilere yönelik Kur'an-ı Kerim eğitimi. Daha sonra ne olduysa artık şartlar e, herhalde tam olgunlaşmadı veya uymadı ki e, bizim de böyle bir çalışmamız vardı ama talebemiz azdı. Orada Ahmet İriya hocamız var. Kendisi aslen Burkina Fasoludur. İyi bir hafız, sesi de çok güzeldir maşallah.
Bunun eğitimini almış. Yani görme engellilere yönelik olarak verilecek olan Kur'an-ı Kerim eğitimini, harfleri vesaire almış.
Braille alfabesiyle öğretmeyi biliyor.
Evet, onunla alakalı Kur'an-ı Kerimler de inceledik. Böyle yazı yok yani. Nokta, noktalar var.
Evet.
Bu peçetenin üzerindeki noktalar gibi noktalar var. Ee, o görme engelli olan kardeşlerimiz parmaklarını ona dokunarak bu Kur'an-ı Kerim'i okuyabiliyorlar. Çok etkilendik. İçlerinde e, Kur'an-ı Kerim yarısına kadar gelmiş olanlar var. Henüz yeni başlayanlar var.
Maşallah.
Daha ilgincini söyleyeyim. Aralarında bir kardeşimiz var. Yaşı bayağı ileri. Bu kardeşimiz eski bir daktiloyla Kur'an-ı Kerim yazıyor. altı ayda bir tane yazıyor. Ve onun yazdığı Kur'an-ı Kerimleri sayfalara ezberliyorlar.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Ee, biz de onlara dedik ki sizi e, kaç kişi şu an otuz ikiye yakın talebemiz var. Ayrıca kadınlar da var. Size birer tane Kur'an-ı Kerim getireceğiz. Bu alfabeyle yazılmış olan Kur'an-ı birer tane hediyemiz olacak. Ayrıca o daktilo çok eski. Onu da değiştireceğiz. Yenisiyle daha teknolojik şeyler çıkmış. Daha kolay yazabilsin diye. Dolayısıyla en çok etkilendiğimizse görmediği halde Kur'an ezberleyen çocuklarımız, yavrularımız veya Müslüman kardeşlerimiz. Biz gördüğümüz halde okuyamıyoruz, zor okuyoruz. Görmediği halde Kur'an'ı hıfz etmiş. Yani büyük bir nimet. Allah oradan ibret alabilmeyi üzerine nasip eylesin.
Amin. Amin.
Sonra de, Gine devletiyle e, bir görüşme oldu. Gine devleti o zaman bize şunu teklif etti. Biz bu kardeşlerimizi zaten okulumuz resmi Enes bin Malik İlkokulu. Bu okulda dört sekiz sınıfımız var. Bu sekiz sınıf işte ilkokul dağıldıktan sonra bu kardeşlerimiz geliyorlar vasıtalarla. Onunla ilgili de bir ödeneğimiz var. E, tahsis ettiğimiz bir servis var. Topluyor bu kardeşlerimizi. Servisini yapıyor. Tekrar geri götürüyor. Geliyorlar ve ders alıyorlar. Şimdi e, bu kardeşlerimizin sayısı işte bahsettiğim kadın erkekli şu anda herhalde kırk gibi falan diyelim. E, ders alıyorlar ve görmeli engelli, görme engelli olmalarına rağmen orada bir mücadele var. Yine devleti geldi yerinde inceleme yaptı. Dediler ki biz bu talebelerin tamamını size verelim. Bu eğitimi siz devam ettirin dediler. Biz de hay hay dedik, baş göz üstüne dedik ve kabul ettik. Şu an burada Gine'nin tek görme engelli eğitimi bizim külliyemizde Enes bin Malik okulumuzda veriliyor elhamdülillah. Bu çok güzel bir haber, güzel bir müjde kardeşlerimiz için.
Elhamdülillah.
Ayrıca Franco-Arap yani Fransızcası, Arapçası ise Enes bin Malik, Türkçesi de Enes bin Malik İlkokulu'nda okuyan yavrularımız var. Onlar da günlük olarak geliyorlar. Normal bizim Türkiye'deki örgün eğitimde olduğu gibi sabah gelirler, yedide derse başlarlar. Öğlen kısa bir dinlenme arası vardır. Yatarlar.
Daha sonra tekrar derslerini görürler. Derslerin içerisinde işte bahsettiğimiz gibi Kur'an-ı Kerim, Elif Cüzü, Tecvid, Siyer-i Nebi, yaşları biraz sınıfları ilerledikçe, yaşları ilerledikçe akaid, sarf, nahiv, belagat, İslami ilimler alıyorlar ve aynı zamanda Fransızca, fizik, kimya onlar da seviyelerine göre ikinci, üçüncü, dördüncü sınıfta eklenerek devam ediyor. Böyle bir eğitim e, orada kompleksimiz var diyelim. İhtisas yerimiz var. İhtisas yerinde hafızlıktan başlayıp usul fıkıhtan çıkan bir eğitim müfredatımız var. Orada da talebelerimiz var. yüz yirmi talebemiz var. Okuyorlar elhamdülillah. Cami zaten bütün Gine halkının özellikle o rota e, Konakri'de, Konakri'de o bölgenin özel bir ismi var.
Konak.
E, orada o bölge halkına özellikle hizmet veriyor. Kolom, Kolomo diyorlar. O bölge Kolomo bölgesi diyorlar. E, o bölgedeki bütün kardeşlerimize hizmet veriyor. Geniş, büyük, temiz şadırvanıyla, camisiyle, avlusuyla hizmet veren güzel bir camimiz var. Abdüllah, ikinci Abdülhamit Han Camisi. Ayrıca yatakhanelerimiz ve orada yine müşteri, müştemilatımız var. Ee, güzel bir çalışmayı orada elhamdülillah İDDEF olarak sürdürüyoruz, devam ettiriyoruz. Bizim gözümüzün nuru, e, alnımızın aydınlığı diyelim. Artık nasıl denir o, o cümle? E, gözümüzün nuru olan bir hizmet var. Orayı göz bebeğimiz gibi bakıyoruz. Dolayısıyla bu burayı kısaca özetledikten sonra ayrıca Rotema Dispanser diye bir yer var. Ee, Konakri'deki engelli olan vatandaşların devlet tarafından istihdam edildiği, e, gerek sağlık açısından yemek, içme, giyinme, barınma gibi hizmetlerin verildiği bir yer var ama tabii devletin kendisi fakir olunca oraya da fazla bir şey götüremiyor. Oraya biz her sene e, Ramazan ayında iftar e, dağıtımı yapıyoruz. E, Ramazan birden otuza kadar mobil araçlarımızla e, oranın, yörenin damak tadına uygun olan yemekler pişirilir ve orada dağıtılır. Biz de bu dağıtımı elhamdülillah yapmış olduk orada. Ayrıca BOFA malum hizmet alanlarımızdan bir tanesi, oraya da gittik. Orada da gene Ramazan kumanyası dağıtımı gerçekleştirdik. Böylece güzel bir çalışmayı, böyle güzel bir seferi noktaladık. Ülkemizin güzel bağışçılarımızın selamlarını götürdük. Oradan da selamlar getirdik. Bir çalışmanın daha böylece sonuna gelmiş olduk. Dolayısıyla Allah nasip ederse yeni ülkeler, yeni çalışmalar bizleri bekliyor. Hem bağışçılarımızla birlikte elde etmiş olduğumuz şu güzellikleri, şu kazanımları inşallah yine farklı coğrafyada yaşayan Müslüman kardeşlerimizle buluşturur, tanıştırır, kucaklaşırız inşallah diyorum.
Allah razı olsun hocam.
Allah razı olsun.
Ee, çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Kıymetli bilgiler için, e, bu kıymetli sohbetiniz için e, çok istifade ettik. Umarım izleyicilerimiz de e, çok istifade etmişlerdir.
İnşallah.
Biz bugünkü programımızın da sonuna geldik. Ramazan-ı Şerif ayının hepinize, hepimize ve bütün ümmeti Muhammed'e hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Ve aleykümselam ve rahmetullahi.